Benim için büyük sürpriz oldu. Ben dedim ki herhalde yani ümidi kesip gitmiştir dedim.
Olur mu Hüseyin Bey? O kadar konuştuk ettik. Sizi görmeden ölsem gözüm açık giderdi vallahi.
İşte olur mu öyle şey? Ne ölmesi? Siz daha çok gençsiniz. Ne hatta bayağı gençsiniz. Hakikaten kaç yaşındasınız siz ya?
Hanımların yaşı sorulmaz ama siz yabancı değilsiniz. İşte ben de 36'mdan yeni gün aldım.
Neredeyse Zobor'la aynı yaştasınız.
Zoborki, çizgi roman kahramanı falan mı? Ben çok severim çizgi romanlarını.
Yani he onun gibi bir şey. Bıyıklı süper kahraman. <laughs> Yok ya benim oğlan. En sevdiğim oğlum.
En sevdiğiniz oğlunuz mu? Sizin kaç oğlunuz var ki?
Bir tane. Yani eğer başka bir oğlum olsaydı hani bu bıyıklısını ondan daha çok severdim manasında söyledim yani. Neyse ya böyle nedir böyle yani kuru kuru çay. Hemen ben şuradan börek çörek bir şeyler söyleyeyim.
Ha, hiç hiç gerek yok. Ben evden çıkmadan sıcacık poğaça yaptım da geldim. Sıcak sıcak yeriz. Ne gerek var canım masrafa falan? Ben israfı hiç sevmem. Üstümdeki hırkayı bile ben kendim ördüm. Hırkamdan artan iplerle de kışlık iki çift de çorap ördüm. Buyurun soğumadan sıcak sıcak yiyin.
Vallahi nasıl diyeyim Sinem Hanım? Yani hem gençsiniz, hem güzelsiniz, hem tutumlusunuz. Sinem Hanım benimle maytap geçmiyorsunuz değil mi siz?
Niye maytap geçeyim? Olur mu öyle şey?
Yani ne bileyim ben sonuçta yani yaşına başına almış bir ağaçıyım. Siz de kalkmışsınız. Yani böyle benimle evlenmek için buraya gelmişsiniz. Ne bileyim biraz tuhaf oluyor yani.
Hüseyin Bey, bana sizden çok iyi bahsettiler. Yaşın ne önemi var ki? Önemli olan insan olabilmek değil mi? Hem siz gençsiniz daha. Biliyor musunuz ben çok güzel ağıt yakarım. Geçen yıl komşum vefat etmişti. Üzüntüsünden öyle bir ağıt yakmışım ki 6 ay bizim köyde benim ağıdımdan bahsettiler biliyor musun?
Evet.
Hadi soğutmayın. Sıcak sıcak yiyin. Almaz mısın?
Ya, ah, almaz mıyım?